Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. El Pesico'nun ilk haftasına, evimizdeki son maça hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz canimo.
Son şampiyon der misin bana?
Gençler öncelikle boom görmüş olduğunuz gibi cumartesi günü Emrecan'la birlikte Ankara'da Monster mağazasındayız. Hepinizi bekliyoruz.
Ana o bu cumartesi mi?
Aynen. Hepinizi bekliyoruz gençler cumartesi günü. Videoyu durdurup detaylarına bu resimden bakabilirsiniz. Cumartesi günü Monster mağazasında Emrecan'la sizlerle resim falan çekineceğiz. Orada hatta belki Emrecan'la bir maç da atacağız. Onu da canlı canlı izlersiniz.
Arkadaşlar fırtına güçlüler varsa aranızda kupa da kaldıracağız. Gelin 3-5 kişi gelsin.
Vay yavrum vay.
<laughs>
Taklitler.
Ne abicim, Allah Allah, nerede kaldıralım kupayı?
Taklit bak, taklit ediyoruz.
Abicim taklitler aslını yüceltmez.
Gençler puan durumunu görüyorsunuz ama güncel değil. İlk maçlar başladı.
Ya yine dandik stadyumu seçmiş ya.
Emrecan'ın kanalında, benim kanalımda hayır güzel kendi stadımı seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bomba gibi hazırız.
Tam dandik işte.
Puan durumunda geçtik. Boom dedik, örneklerimiz geldi ve gençler takımımız 5 seviye daha atladı. Top açılımını izlemeyenler izlesinler gençler. Dün sabah geldi. Emrecan 2 top açtım.
Evet.
Shevchenko ve Sneijder çıktı.
Hani bana hiçbir şey çıkmamıştı. 1500 lira harcamıştın Carlos'a falan.
O Roberto Carlos.
Ya of.
Bu yeni hafta. Gençler 102 Shevchenko, 101 Sneijder.
Tamam çalma efsanelerimi.
İnanılmaz bir takımımız oldu. Ve Emrecan takımına bakalım. Mbappe, Shevchenko, Griezmann, Kaka, Gerrard, Gol, Gol, Gol. Bu arada arkadaşlar haftaya falan artık Shevchenko cezalı falan da başlayacağız Emrecan'la düellolara. Şimdi daha biraz ısınıyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben top açımlarını video dışı yapıyorum, söylemiş olayım.
Tamam, çok mu sevindin?
Yani bilmiyorum, batacağız bu gidişle amına koyayım.
Kardeşim beni beraber çekelim, ben atayım kanalıma la.
Yok canlı yayın yapayım, istesinler yorumlara belirtsinler, canlı yayın yapayım mı?
Gençler yorumlara belirtin, canlı yayın istiyor musunuz? Haydi beyler haydi, evimizde 3 puan da alıp haftayı liderliği garantiliyoruz.
Yorum yazın da yapayım.
Ve şampiyonların mekanı şaplak yuvamızdayız.
Ümit abi. Ümit abi.
Kardeşim.
Sen hani 4'te 4 falan, 10'da 10, 20'de 20 falan yapıyordun.
Kardeşim daha hepsi gelecek, hepsi.
Hani gelmedi, baştan gelmedi.
Daha benim takımım hazır bile değil. Sen niye böyle...
Ama ilk maçtan yapacağım diye söz verdin şapşaplılara.
Kardeşim sen hazır olmayan takımımdan 6 yedin, ona ne diyeceksin?
Abicim sonuç olarak 3 puan aldın, uzatma.
Sen prime takımınla çıktın sahaya.
Yo.
Evet.
Nestam yoktu. Gel buraya bir ya, gel buraya gel.
Gençler upuzun diktiler. Bastoni'ye indir diyoruz.
Shevchenko.
İndiremedi. Shevchenko ver abim şu topu. Oy.
Shevchenko verdi orada Mbappe. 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 Hoca penaltı.
Tomiyasu adamsın oğlum son saniye.
Penaltı yok mu?
Penaltı mı?
0-1 milis. Değil mi?
Allah'ını seversen orada penaltılık ne yaşandı ya? Ver lan şu topumu. La şu topumu ver la.
Hocam, hocam. Zaten mükemmel orta açtım, gol giriyordu.
Hocam bu kim lan? Çok hassas bir hakem bugün.
Abicim Gerrard bizimki.
<laughs> Ben hakeme diyorum, bu ne diyor ya?
Şimdi sen oradan gol. Al.
Oo!
Oh!
Oo! Oo! Gol olsaydı direkt başlığa yazardım.
Ya hayır ya, yeter. Ya bu dili bak, bu Griezmann'ın direğini içerim artık ya.
Aynen. <laughs> Bu sadece direğe vuruyor la bu mal.
Ya yeter artık ya. Ya abi ama yeter ya.
Gençler en büyük yeteneği direğe vurmak.
Of, Allah kahretsin ya.
Haydi Shevchenko indirdi şimdi Wesley Sneijder. O zaman atamayana atarlar. Vol 48 gelsin mi Emrecan?
Gelebiliyorsa gelsin hadi.
Lan ne dikiyorsun şu topları be. Şimdi pasımızı verdik Sneijder. Sneijder bıraktı gençler Neymar. Neymar topun üzerine baktı. O da içeri yöneldi Shevchenko. Shevchenko Sneijder. Geçmedi orada, ver abim şu topumu hemen.
Al abim, alabiliyorsan.
Aldım abim. Teşekkür ederim topumu verdiğin için.
Ver şu topu, acil ver şu topu, ver şu topu.
Şimdi topu pasımızı verdik Messi. Messi de bıraktı Sneijder. Sneijder oynadı. Neymar! Aa!
Aslanım benim, aslanım benim.
Gol dedim. Gol dedim.
Aslanım benim, Martinez'im benim, aslan parçam.
Ay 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 ay. Gençler biraz haftanın takımı Neymar. Bu hafta oynamak zorundayız ama haftaya coşacağız.
Oh. Allah Allah.
Haftaya 101 Neymar'ımı geri oyuna alacağım.
Alo alo, alo alo.
Hocam gönder şöyle bir. Korner gollerini severiz. İndir Casemiro. Ulan Shevchenko vursana oğlum.
Onesta. Gerrard, severiz bu atakları Gerrard, Gerrard, Gerrard. La Griezmann kaç tane aşağı gördüm.
<laughs> Bir de çarptı o kadar her yerine.
He?
Gençler Roberto gönderiyor. Ver lan şu topu be. Seninle mi uğraşacağız bebe ya?
La.
Roberto gönderiyor şimdi ileri doğru Shevchenko. İndir abim. Topu indirdik Neymar. Neymar oynadı çizgiye doğru. Osimhen'e geçmiyor.
Nesta çok iyisin.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım. Kapatın arkadaşlar diyoruz. Shevchenko o da bıraktı şimdi Griezmann'a. Griezmann ver abim topumu hemen. Evet topu aldık Wesley Sneijder. Oynadı şimdi Neymar. Neymar çok güzel kalabalık geliyoruz. Çizgiye doğru bıraktık Shevchenko. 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 Arka direk bomboş. Ama vuracak bir baba yiğit yok.
Gel birazcık daha kaleye gir. Kaleye birazcık daha gir. Belki atarsın öyle.
Kardeşim girerim.
Tam gir işte.
Oha! He?
Griezmann. Kaç Griezmann? İşte cüce varsa orada.
Ver şu topu be. Oha.
Ya ver şunu, daha pas vermeyi bilmiyorsunuz.
Gönder oğlum ileriye doğru. İndir Shevchenko'cum. İndiremedik. Bastırın beyler bastırın. Allah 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 Allah. Darlayın onu orada. Yamulsun orada.
Lan.
Teşekkürler canım kardeşim benim. Haydi Casemiro. Oyna oğlum çizgiye doğru Shevchenko. O da bıraktı. Osimhen'e geçmedi. Neymar şimdi. Çok güzel kestik. Topu verdik. Osimhen dön oğlum.
Tamam geçti.
Yap ortanı. Sneijder.
Geçti geçti geçti. Çok korktum da bir an.
Neymar indir. Osimhen. Ve gençler ölüm ikilimiz oyuna girdi. Haaland ve
Niye erkenden girdiler abim?
Michael Owen. Kardeşim erken değil, hemen bitiyor maç.
Allah Allah.
Şuna bak, 55 olmuş bile.
Allah.
Roberto.
Hadi o zaman.
O boyla kafayı vurdu aslanım benim. Şimdi Leao. Yürü oğlum.
Vay yavrum vay.
Çık yola Leao. Haydi Leao. Durma Leao. Lan o bana nasıl yetişiyor la?
Abim onun da oyuna entegresini halledememişlerdi. Daha yeni futbolcu.
Helal lan. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Leao gönderdi şimdi Haaland'a doğru. Haaland topu indiremedi. Sneijder ayak koyamadı. Casemiro aldı. Wesley Sneijder. Pasımızı verdik. Ama geçmiyor gençler. Ayı gibi bir defans var, çözemedim.
Son şampiyon oynadığın için olabilir mi?
Roberto Carlos gönderdi.
Ver lan şunu.
Messi indiremedi. Ver lan şu topu be. Seninle mi uğraşacağız? Gönderiyoruz şimdi upuzun. Haydi Owen. Owen indirdi. Haaland'a gelmiyor. Tomiyasu havalanamadı topa. Ver şu topu be. Seninle mi uğraşacağız be? Roberto Carlos.
Topu bana ver.
Roberto Carlos gönderdi şimdi.
Ver şu topu. Ver.
Erling Haaland. Tekrar Carlos'a gelir mi?
Çok kötüsünüz. Kur'an çarpsın.
Gelmedi. Diktiler ileriye doğru. Siz çok iyisiniz canım. Al dik. <laughs> Hadi kaç Owen. Hadi Owen. Hadi Owen.
Hadi lan. Hadi artık kazanıyoruz. Hadi lan. Hadi lan.
Vur Casemiro abim. Vur Messi abim. Bir daha vur Casemiro. Bir daha vur Casemiro.
Bir daha kaka. Vur Mesta.
Bir daha vur Owen. Haaland bıraktı şimdi. Tekrar gördüm Haaland'ı. Haydi Haaland. Messi. Dokun abim.
Lan.
Helal olsun. <laughs> Oyun durmuyor gençler.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim.
Hadi lan. Mbappe. Hocam bu ne ya?
Ve gençler uzatmalara gidiyoruz.
Şaka gibi ya.
70. dakikadan 90. dakikaya kadar oyun durmadı. Ve gençler zorlu uzatmalar başlıyor. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Oha.
Helal lan sana Şevşo.
Şimdi pasımızı verdik. Roberto, yürü oğlum. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gönderdi şimdi. Çok güzel bir pas.
O ne la?
<laughs> Bilmiyorum ne oldu. Lan ne oldu yine ya?
Allah Allah.
Al onu, helal olsun Fabinho.
Ya.
Fabinho bıraktı kanada doğru. Şimdi o Salah aldı. Haydi Salah. Yap oğlum ortanı, geri al o topu. Salah'ım be. Salah'ım be.
Yeni efsanemiz cücem, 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 cücem. Embo, Embo, Embo. Gönder arkaya.
Cücem be. Yalnız başına iki kişiye karşı top aldı be. Yok artık LeBron James.
Ya.
Abi orada kalenin içine kadar gittik.
Ya beni zorluyorsun abi.
Yine kalecinin üzerine vurduk. Çıldıracağım ya.
Evet gençler, upuzun gönderiyoruz Erling'e doğru. Erling indir abim. Bruno Fernandes. O da bıraktı şimdi kanada doğru. Muhammed Salah. Oha. Ne onlara mı?
Ver. Ver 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 ver.
Canım kardeşim hemen verir misin? Çok acil bir şey deneyeceğim.
Alabiliyorsun alsana bir benden.
Kardeşim çok acil topu verir misin? Bir şey deneyeceğim. Teşekkür ederim.
Lan.
Şimdi gençler. Hadi be!
Ya ya.
Böyle ayak koymak mı var ya? Çıldıracağım ya.
Ya. Mbappe sen pas at da abim.
Tomiyasu. Bruno Fernandes. Haydi beyler alın şu topları. Oy! Oy! Hadi beyler şimdi yakaladık onları. Owen. Haydi Owen. Bırak oğlum çizgiye doğru. Muhammed Salah.
Ya 5 direkt mi oldu bu maçta şimdi?
Lan benimki niye almıyor topu?
Kafayı yiyeceğim ya.
Ben de kafayı yiyeceğim kardeşim.
Haaland lütfen vur abim. Cuco.
<laughs>
Sen Haaland musun sen? Bilerek gol atmıyor benimkiler ya.
Lan ne alaka sen kafayı yemişsin ya.
Kafayı yiyeceğim ya.
Bir de bilerek atmıyor.
Bildiğin bilerek gol atmıyorlar.
Ya hey ya. Haydi Haaland indir abim. Bruno Fernandes. Bıraktı aradan Leao. Leao da oynadı. Geçmedi. Şimdi geri alın beyler o topu. Kardeşim ver hemen bir şey deneyeceğim. Hocam bir dur la. Ya bu ne la? Her dediğin her şeyi yapacaksın kardeş. Hadi beyler şunlara bir tane atalım da acayip bir moralleri bozulsun. Şimdi Owen. Owen. Hadi Owen be. Helal lan Tomiyasu. Şimdi Salah. Owen. Tekrar Salah. Haydi Salah. O bitti lan o. Öldü lan o. Şimdi pasımızı verdik. Leao çıkartma abim. Lan Leao. Lan Leao.
Hadi beyler bir gol ya.
Lan Leao be. Roberto Carlos gönderdi. Leao indirdi. Ama yok. Geçmiyordu. Geçmiyordu. Kardeşim ver şu topu hemen. Şimdi kalabalık geliyoruz. Haydi beyler. Pasımızı verdik. Leao. O da bıraktı içeriye doğru. Erling Haaland. Kopar oğlum o topu. Yap ortanı. Helal olsun.
Ne yapıyorsun Martinez?
Helal olsun. Hadi beyler kornerden atıp bitiriyoruz. Lütfen.
Oynamam ki bir daha.
<laughs>
Oynamam ki. Gülme abi, oynamam. Yemin ederim oynamam.
Evet gençler gönder dedik. İndir Fabinho. Gençler penaltılara gidiyoruz. Şaka gibi vallahi billahi böyle bir şey yok.
Ve gençler şimdi penaltılar kullanılacak. Haydi bakalım. Bruno Fernandes ilk penaltıyı kullanıyor. Bruno vurdu ve gol. Son. Şimdi topun başında Emrecan Ayısı. Ankaralı Messi. Ankaralı Messi vurdu ve Oliver Kahn. Oli kurtarıyor Oli. Topun başında Erling Haaland. Haydi Haaland oğlum. Haydi Haaland, Martinez'in beynini patladı abim. İşte bu. Kaleci Armutson Martinezson. Şimdi topun başında Emrecan Ayısı. İşte bu. <laughs> Güzel bir kurtarış daha geldi. 2'de 2. Güzel gidiyoruz. Topun başında Muhammed Salah. Haydi aslanım, sana güveniyorum. Muhammed Salah vurdu ve gol asso. Bunu da kurtarırsak biter, hadi oğlum be. Kurtar şunu Oli be. Üzme beni Oli be. Hadi be. Evet gençler, bunu atarsak biter. Ama üzgünüz. Yani böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Bu maç nasıl penaltılara gitti ya. Şimdi Owen vurdu. Ve Emrecan Ayısı. <laughs> Bak nasıl konsantre bak. Evet gençler, topun başında Carlos. Carlos!
Tamam hadi bitir. Bingo'ya geçelim de.
<laughs> Gençler yani ondan çok ben üzüldüm. Evimizdeki bir maçta 1 puan almamız şaka gibi. Şaka gibi ama böyle maçlar olabiliyor. Daha ilk haftalar takımımız tam kurulu değil. Kanatlarımda eksiklik var. Yeni formasyon denedim. Çok da hoşuma gitmedi. Haydi bakalım şimdi Emre Canimo'yla Bingo'ya. Ve gençler şu an Emre Canimo'nun örneklerini görüyorsunuz. Emre Canimo, kimi koruyorsun?
Kaka.
Emrecan Kakaleites'ini koruyormuş. Gençler geçen maç defans demiştim. Sol forvet diyorum.
Ya.
Kim vardı?
Ya. 101 Mbappe.
Kim vardı?
101 Mbappe.
Oo, 101 Watchamadu gidiyor.
Sildim. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz abi.
Üzülme Keltoş, üzülme gençler.
Hadi bay bay. Ha.
Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.